Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Gerek yok. Vallahi ne yapalım? İçimiz hırsız yere. Hayırlı olsun.
Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar.
Eşim Meral Hanım'la beraber Adıyaman'da Abdurrahman kardeşimi evinde ziyaret ettim. Ailesiyle beraber burada bizleri çok güzel karşıladılar. Abdurrahman Başkan özellikle milletvekili olduğu dönemde 6 Şubat depreminde gerçekten insanüstü bir gayretle çalıştı. Bunun en belki de önemli tanıklarından bir tanesi ben idim. O dönemde de Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevimi sürdürüyordum ve Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Adıyaman'da ne yapabilirizin derdine düşmüştük. O zaman bizim mihmandarımız Abdurrahman kardeşimiz olmuştu. Belediye başkanı sürecinde de bu emeğini devam ettirdi. Çok güzel işler yapıyordu. Kalbi her zaman Adıyaman için attı. Şunu çok açıklıkla ifade edebilirim. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kendisine katkı vermemiz için hani tabiri caizse kapıdan çıksa bacadan giriyor, bacadan çıksa pencereden giriyor. O derece azimle yeter ki Abdurrahman Adıyaman'a ilave bir hizmet yaptırayım enerjisiyle, aşkıyla çalıştı. Bu karşı karşıya kaldığı durumu hak etmedi. Onu söyleyeyim. Elbette ki hepimiz yargılanabiliriz. Bunda bir beis yok. Hiçbirimizin suç işleme özgürlüğü yok ama hukuk bu şekilde işlememeli. Abdurrahman Başkan böyle ev hapsinde değil de tutuksuz yargılanabilirdi. Adıyaman'ı bırakıp kaçacak hali yoktu. Delilleri karartacak bir durumu söz konusu yoktu. Ya da tanıkları etkileyecek bir durumu yoktu. Bu tamamen bana göre hukuksuz bir uygulama. Siyasi bir mülazayla yapılmış bir operasyon diye düşünüyorum. Ama umut ediyorum çok kısa süre içerisinde Abdurrahman Başkan tekrar görevine dönecek. Ev hapsi de ortadan kalkacak. Yine Adıyaman'a hizmetlerine devam edecek ve biz de onun dün olduğu gibi bugün de yarın da yanında olacağız.